Çocuğu tam karşıdan mı oldu olay?
Aynen, tam karşıda oldu.
İlk duyduğunda ne yaptın?
Ben araçla iskeleye gelmiştim oturmaya. Salih abi bağırdı oradan işte, ona koştum. Yerini gösterdi, bir gittim ileri doğru. Daldım. Yer falan yoktu işte. Geri geldim, kıyıdan taşlara tutunarak gittim. Orada gördüm, çıkardım işte. Sonra kayığı aldım.
Cesedi sen tek başına mı çıkardın?
Aynen.
Sonra kaya aldınız, suni teneffüs yapıldı ama ondan sonra tabii ambulans falan geldi.
Aynen.
Çocuğu aldı götürdü.
Aynen.
Göstereyim hemen size. Çocuğun boğulduğu alan burası. Zaten jandarma emniyet şeridi çekti bu alana. Evet. Tam nokta olarak boğulduğu yer burası. Bugün saat öğlen 14 civarlarında yine bir can aldı Tortum Gölü. Gördüğünüz karşı tarafta çocuğun birisinin suya girmesiyle olay başladı. Annesinin bağırmasıyla, haykırmasıyla olayı gören arkadaşlarımız olaya müdahale etmiş. Yeğenim falan oradaymış. Atlamış, çıkarmışlar çocuğu ama tabii çocuk suyun içinde yaklaşık 10-15 dakika suyun içinde kalmış. Görgü tanıklarından edindiğimiz bilgiye göre kurtarmaya gitmişler. Bir tane motorlu teknemiz var. O da burada değildi. Karşı taraftaydı. O olsaydı belki onunla bile müdahale edebilirdik. Herhangi bir olayda, kazada anında olay yerine yetişebilmemiz için bir bota ihtiyacımız var. Ve yeğenim gittiğinde atlayıp direkt çıkarmış sudan. Belki o müdahaleyi 15 dakika değil, 20 dakika değil, 2 dakika, 5 dakika önce yapsaydı şu an o çocuk hayatta olacaktı. Buradan yetkililere sesleniyoruz. Uzundere Tortum Gölü'ne bir tim kurun. Yani şu anda zaten burada koruma güvenlik aşamasında jandarma olsun, jandarma arama kurtarma ekibi olsun hepsi var. Ama bunların kullanabileceği herhangi bir sürat teknesi ya da botu hiçbir şeyi yok. Bunların buraya getirilmesini istiyoruz. İnşallah Tortum Gölü'nde bir daha can kaybı olmaz.
Şapkalı olan adam elleri bağlamış, öyle şapkalı olan dedesi. Ona diyor gördüğü hemen bir ilaç getirdim, cam bakmıştı cenazesini götürdünüz.
Muhterem müminler, saflarımızı sosyal mesafe kurallarına riayet ederek tanzim edelim. Allah'ın rahmeti, bereketi ve mağfireti cümlemizin üzerine olsun inşallah. Yerleri ve gökleri yaratan, varlığından bizleri haberdar eden, başta kainatın efendisi Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin temiz, pak, münevver ve mutahhar ruhu şerifleri için, cümle ölmüşlerimizin ruhları için ve kâfe ehli iman ve ehli İslam'ın ervahı için ve bilhassa Allah Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Kaldırmayın, omuz almayın. Omuz almayın, omuz almayın. Fazla çıkartma düşer. Demiri fazla çıkartmayın. Demiri de düşertmeyin, fazla çıkartmayın. Omuz almayın elde. Tamam, gel. Omuz
Abi bir dakika, bir dakika. Yol verin bir dakika.
Abi öndekiler bir çıksın, bunlar da yavaş yavaş.
Hey, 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 hey. Burayı az çekmeyin.
Şunu indirek, şunu çekin.
Ters, ters.
Yavaş, yavaş. Yavaş. İn abi aşağıya. Oradan tutun. Gel. Baba. Çal abi. Kapanma, haydi. Koluna gir. Az nefes al. Az nefes al.